Doktor bey vallahi nasıl oldu anlamadık. Kaşıntı yok, döküntü yok, şişlik yok. Acımıyor da ama çocuk kıpkırmızı. Bakın bir de sadece buralarda var, başka bir yerde yok, göğsünde falan. Vallahi çok korkmaya başladım. Neden olmuş olabilir ki? Okulda hastalık da yok. Babası geçen gün parka götürmüş.
Örümcek tuttum ben parkta.
Aha.
Acaba o yüzden olabilir mi? Örümcek falan mı ısırdı?
Vallahi bilmiyorum. Şöyle pis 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 yap bakayım. Ağ atabiliyor musun? Atamıyor. Örümcek adama dönüşme olasılığı bayağı az.
Efendim?
Yani örümcek adam olmayacak. Şimdi söyle bakalım bana. Sizin evinizde, salonda, koltuğun üzerinde bir kırmızı örtü var mı?
Evet.
Evet.
Evet. Yeni mi alındı bu kırmızı örtü?
Evet.
Peki sen bu kırmızı örtünün üzerine uzanıp çizgi film mi izliyorsun yoksa?
Evet.
Evet. Kaldır bakalım boynunu. Şu kızarıklıkları bir silelim iyice. Tertemiz olsun, bembeyaz olsun boynu. Alın bakalım kollarını da siz silin.
Aa, boya mıymış bu?
Aa. Diyorum ki arada sırada şu oğlunuzu yıkasanız da hep beraber zamandan tasarruf etsek olmaz mı? He? Örümcek adam, çak bakalım. Aysel hemşire, Allah aşkına bana düzgün bir dosya ver hadi. Evet, nedir şikayet?
Parmaklarım uyuşuyor doktor bey oğlum.
Sadece bu elin parmakları mı?
Evet. Kalp krizi falan mı geçireceğim? Neyin belirtisi acaba?
Saat.
Efendim?
Saat? Getirin bakalım. Niye bu kadar sıktınız bu saati? He? Kan dolaşımını kesmiş. Parmaklar o yüzden uyuşuyor. Açın bakalım. Aç, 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 aç. Açamıyorsun öyle. Heh. Nasıl?
Merhaba.
Nedir şikayet?
Benim bir kolumda ve iki bacağımda ağrı var.
Bir kol iki bacak ağrı. Harika. Gerçek bir hasta. Müthiş. İsim?
Selim.
Evet. Semih, nedir durum şu anda, ağrı var mı?
Hayır, şu an yok. Bir tek üstüne baskı uygulayınca ağrıyor.
Nasıl yani? Göster bakalım.
Göstereyim. Ah! Bacaklarımda. Ah!
Enteresan. Baskı uygulayınca ha?
Evet.
Uzat bakalım elini.
Niye?
Uzat, uzat, uzat. El ele tutuşmayacağız herhalde. He? Şimdi nasıl?
Aa! Aa!
Ağrıyor mu?
Ağrıyor.
Nasıl?
Aa!
Böyle.
Çok, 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 çok. Aa! Ağrıyor, ağrıyor.
Enteresan. Niye acaba?
Aa!
Hocam, sonuçlar da zaten birazdan çıkacak.
Aysel hemşire ver, imzamı atayım gideyim ben artık, yeter.
Bir dakika hocam. Ateş hayırdır, nereye gidiyorsun?
Hayırdır? Mesai bitti, gidiyorum.
Bu saatte mi gidiyorsun?
Evet. Kendime kafa izni veriyorum. Bugün baktığım hastalar beni bitirdi. Ben de mesaiyi bitiriyorum, gidiyorum.
Ne diyorsun gene Allah aşkına?
Ya ne diyeceğim? Adamın biri gelmiş, parmağını incitmiş, burkmuş her neyse orasına burasına bastırıyor. Kolum ağrıyor, bacağım ağrıyor diye geliyor. Öbürü çocuğunu getirmiş boya badana suratının her yeri neden diye soruyor. Öbürü gelmiş saatini sıkmış, kolu kangren olmuş. Yetti be. Ya bıktım artık ya, benim de bir sabrım var ya. Allah Allah ya. Bu imzayı da sen at Aysel hemşire. Lanet olsun ya, imzası batsın ya. Lanet olsun, lanet olsun.
Hocam ne oluyor? Ateş Hoca ilaçlarını mı almamış?
Ne alakası var şimdi?
Ne bileyim öyle diyorlar da.
Yok öyle bir şey. Hadi herkes kendi işine baksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.